Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Her zamanki gibi kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına şifa alması dileğiyle kahvemi içtim. Sizler için kapattım ve şimdi sizler için yorumlayacağım. Fincanın açılımına geçmeden önce sizlere her zamanki gibi birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenirseniz beğeni ve yorum yapmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi rica edeceğim. Ve bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi daha fazla lafı uzatmak istemiyorum ve fincanın açılımına geçiyorum. Lütfen niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Umuyorum bu fincan bize güzel mesajlar verir. Evet, sizler de şöyle fincanın içini görün. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, geçmişte üçlü bir vakitten beri aklınızdaki kişiyle bazı soru işaretleri var kafanızda. Yani böyle netleştiremediğiniz bazı durumlar var. İkilemde görüyorum. Yani ben sizin aklınızdaki kişiyle böyle kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Şimdi burada sizin fikrinizin netleşmesi için ikili bir vakit lazım arkadaşlar. Yani 2 gün 2 hafta diyebilirim. Kafanız netleşecek. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili bu belirsizlik neyse netlik kazanacak. Çünkü karşı taraftan size bir hamle gelecek. Yani bir adım gelecek. Eğer bir tartışma yaşadıysanız bu düzelecek. Eğer bir ayrılık yaşadıysanız ya da aranızda bir soğukluk varsa bu düzelecek arkadaşlar. Şimdi iki kişi devamlı bir şeyler konuşuyor, bir şeyler anlatıyor. Ama bu konuştukları şeyler içerisinde sizinle alakalı bir durum var. Şimdi sizinle alakalı bir durum ama çok öyle can sıkıcı bir durum değil. Çok ferah, güzel bir konuşma yapıyor bu iki kişi. Sizin çok yakın çevrenizden iki kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Ve bu haberi siz de alacaksınız. Bu iki kişiden biri bu haberi size verecek. Yani bu konuştukları konuyla ilgili haberi alacaksınız. Ben bu konuşmayı sizin hane içerisine düşecek böyle bomba gibi bir haber, güzel bir haber olarak görüyorum. İnşallah da öyle olur.
Şimdi arkadaşlar burada işle ilgili sıkıntınız var. Yani bir yerden haber bekliyorsunuz. Uzun zamandan bir iş başvurusu yapıyorsunuz ama dönüş alamıyorsunuz. Çok yüzünüzün gülmediğini, sıkıntı içerisinde olduğunuzu burada görebiliyorum. Şimdi size bir kişiden, isminin içinde E ve F harfi olan bir kişiden yardım gelecek. Bu kişi size yani iş aracı, yani iş bulmak için bir aracılık yapacak ve sizin bir iş başlangıcınız var arkadaşlar. İkili bir vakitte, 2 gün, 2 hafta ya da ayın ikili bir vaktinde yeni bir iş başlangıcınız görünüyor. Şimdi sizin aklınızda bazı planlar var. Bu planları gerçekleştirmek için bir kişiden yardım isteyeceksiniz. Bu planlar arkadaşlar, ben bunu kariyer olarak görüyorum. Kariyerle alakalı hayalleriniz var. Belki yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur. Belki bir iş yeri açmak istiyorsunuzdur. Ama bu planı, bu hayalinizi yapacaksınız ve bir kişinin yardımıyla size destek olacak. Maddi manevi destek oluyor ve bu hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Şimdi eğer aklınızda birisi yoksa, kalbiniz boşsa arkadaşlar, ismin içinde A harfi ve T harfi olan bir kişi hayatınıza girecek. Bu kişi dörtlü bir vakitte giriyor arkadaşlar. 4 gün ya da 4 hafta diyebilirim. Ama bu kişinin sizinle iletişimi çok güzel olacak. Yani aranızdaki iletişim çok güzel görünüyor. Bu kişiyi size bir arkadaşınız tanıştıracak arkadaşlar. Yani bir arkadaşınızın aracılığıyla tanışacaksınız. Öncelikle tabii ki arkadaş olarak başlayacak ama ben güzel bir ilişki olacağını hissediyorum. Bir de bir mahkeme ile alakalı bir durumunuz olabilir arkadaşlar. Üçlü bir vakitte bir mahkeme olayınız olabilir ama bu iki celsede sonuçlanacak. Yani ilk celsede biraz sıkıntı çıkabilir. Çünkü karşı taraf biraz sıkıntılı görünüyor. Yani bu mahkeme sonuç alacaksınız ama iki celse görünüyor. Ama alacaksınız, sizin için de hayırlı olacak diyebilirim. Şimdi fincanda bunları gördük. Bakalım tabak bize neler söyleyecek.
Evet, niyetinizle alakalı bir iki vade görüyorum ben arkadaşlar. 2 gün 2 hafta, 2 gün 2 hafta ya da ayın ikili bir vaktinde niyetinizin çok temiz bir şekilde tutacağını ve sizin yüzünüzün güleceğini görüyorum. Şimdi karşınızda bir kişi var. Güzel bir konuşma yapacaksınız. Bu kişi sizin çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Çok yakın gördüğünüz bir kişi olabilir. Bu kişiyle bir konuşma yapıyorsunuz ama bu konuşma birazcık böyle karşı tarafı sanki nasıl anlatsam arkadaşlar, böyle karşı tarafta biraz kıskançlık gibi bir durum olabilir. Yani bu sizin çok yakınınız ama karşı tarafı birazcık etkileyecek. Yani içten içten kıskanacak. Bunu da hissedeceksiniz siz. Yani her sırrınızı herkese anlatmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu karşı tarafta birazcık böyle kıskançlık, biraz çekememezlik görünüyor. Şimdi arkanızdan dedikodu ya da sizin için böyle atıp tutan birileri var. Şimdi bu kişi dörtlü bir vakitte bu kişinin söyledikleri şeyleri duyacaksınız arkadaşlar ve yüzüne vuracaksınız ve bir sürede konuşmama kararı alacaksınız. Bu kişiyle bir iletişim kesikliği görünüyor arkadaşlar. Yani bir süre konuşmayacaksınız ama sizin de haklı olduğunuzu bir şekilde görecek ve sizden de özür dileyecek. Son olarak da tabakta gördüğüm aklınızdaki kişiden size bir haber var arkadaşlar. İkili bir vakitte gelecek bu haber. 2 gün 2 hafta diyebilirim. Güzel bir haber veriyor size. Sizin yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Mutlu bir haber ve bu haber geleceğe yönelik bir haber. Çok güzel görünüyor. Ve bu haberden sonra bir şeylerde böyle hazırlıklar yapacaksınız arkadaşlar. Sanki böyle düğün, dernek, nişan bu tür bir haberi alacaksınız gibi geldi bana. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Umuyorum her şey dilediğiniz gibi olur diyerek fincanımın bakımına son veriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.